Küresel grafikte dökme demirlerin kimyasal analizinden ne anlamalıyız? Birinci olarak karbon ve silisyum bu spektrometre sonucunda bizi yanıltıcıdır. Bunun için quicklab sonucuna bakmak lazım. Yani sıvı metalin bir kabın içerisine dökülerek soğutulduğu bir sistem vardır. Dökümhanelerde görürsünüz. Bu daha gerçekçi bir sonuç verir. İkinci olarak magnezyum önemlidir. Magnezyum miktarı belli bir değerin altındaysa küreselleşme olmamış demektir. Bu değerleri videonun devamında görebilirsiniz. Yine alüminyum ve molibden gibi bileşenler hurda sac miktarının fazla olduğunu gösterir. Normal ham madde içerisinde ham halde bu elementler daha azdır. Bakır, nikel, kalay bunlar perlit yapıcıdır. Miktarları arttık sıra 3G, 40, 50, 60, 70 gibi malzemenin mukavemetini arttırır. Sünme ve sünekliği düşürür. Son olarak krom vardır. Krom da yine perlit yapıcı olup mukavemeti arttırırken işlenebilirliği azaltır.